Merhaba arkadaşlar, ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce emeğimizin karşılığı olarak kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı sakın sakın unutmayın. 12.000 abone olmamıza sadece 10 kişi kaldı. Bu desteği sizlerden bekliyorum diyorum ve videoma başlıyorum. Maalesef bugün sizlerle üzücü bir haberle birlikteyiz. 617 binlik YouTube kanalı olan Recep Bayraktar bildiğimiz gibi maalesef köpekleri elinden alındı ve kendisi bu durumdan sonra buna vesile olan herkesi Allah'a havale ediyorum diyerek cümlesine son verdi. Biz de kendisinin arkasındayız ve diliyoruz ki köpekleri tekrardan kendisine verilir. Çünkü ne zorluklarla ne emeklerle onları büyütmüş, bu hale getirmişti ve aileden biriymiş gibi görüyordu yıllardır. Sürekli yanlarındaydı. Onlarla oyunlar oynadı, onlarla eğlendi, onlarla güldü, onlarla ağladı ve bu videolarında YouTube kanalında paylaşıyordu ve cidden videoları çok seviliyordu ama maalesef ki maalesef köpekleri barınaktan alındı ve kendisinden alıkonuldu. Bunun üzüntüsünü cidden bir hayvansever olarak ben de anlıyorum ve böyle durumların ortaya gelmesi, ortaya çıkması cidden insana bir üzüntü veriyor. Çünkü yani bildiğimiz gibi hayvan sahibi olan kişiler de bunu böyle bilir. Cidden çocuğunmuş gibi, bir yakınınmış gibi görüyorsun artık onları belli bir süre sonra, belli yıllar geçtikten sonra artık onları kaybettiğinde aileden birini kaybetmiş gibi üzülüyorsun. Ama bu durumların üstüne böyle durumlar yaşandığında insanları çok ama çok üzüyor. Bildiğimiz gibi Recep abi de üzüldü. Bunu zaten duruşundan, bakışından da iyi bir şekilde anlayabiliyoruz. Umuyoruz sesimizi duyurabiliriz. Umuyoruz ki Recep abiyi tekrardan canlarına, köpeklerine kavuşturabiliriz diyoruz. Ve videomuzun burada sona geldim. Videomuza destek amaçlı like atmayı ve kanalımıza da abone olmayı sakın sakın unutmayın. Bir başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.